Evet. Bir kardeşimiz sordu ki vefat etmiş biri adına sadaka verilir mi? Kardeşlerim, Lecna Daimi Fetva Kurumu, Şeyh Abdülaziz bin Baz, Şeyh İbn Useymin caiz olduğunu söylüyorlar. Buhari'de geçen hadiste sahabe Sa'd bin Ubade yokkene annesi vefat etmişti. Bu sefer geri geldiğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitmişti. Ve dedi ki, İnne ummi tuvuffiyet ve ana gaibun anha. Eyenfa'uha şey'un in tasaddaqtu bihi anha. Kâle na'am. Diyor ki ben yok ikene annem vefat etti. Onun adına sadaka versem faydası olur mu? Allah Resulü dedi ki evet. Bir kişi kardeşlerim vefat etti mi, misal olarak kendi paranızla vefat etmiş olan kişi için niyette bulunup onun adına sadaka verebilirsiniz. Şeyh Muhammed bin Salih el-Utheymin Fetava Nurun Aled-Darb adlı fetva serisinde der ki, ilim ehlinin racih olan görüşlerine göre bir insan vefat etmiş kişi niyetine, bir insan vefat etmiş kişi niyetine Allah'a karşı ibadet veyahut itaatte bulunması caizdir. İster bu ölmüş kişi akrabası olsun ya da olmasın. Onun için sadakada bulunulur. Yalnız deriz ki, devamında diyor ki, yalnız deriz ki hangisi daha eftal diye sorulursa, ölü için 1000 riyal sadaka mı vermek veyahut onun için dua etmek mi? Diyor ki kardeşlerim, deriz ki onun için dua etmek daha eftalli. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İzâ mâtel insânu inqata'a anhu ameluhu illa min thelâthin. Sadakatun cariyetun ve ilmun yuntefa'u bihi ve veledun salihun yed'u lehu. Diyor ki Allah Resulü, eğer insan vefat ettiğinde şu üç şey hariç bütün amelleri kesilir. Sadakayı cariye, faydalanılan bir ilim ve kendisine dua eden hayırlı bir evlat.
Şeyh İbn Useymin'in kelamı burada sona ermiştir. Büyük müçtehit olan alimlerden İbn Kudame el-Makdisi, Allah ona rahmet etsin, El-Mughni adlı eserinde 2. cilt sayfa 225'te der ki, vefat etmiş Müslüman için hangi ibadeti yaparsanız faydası vefat etmiş kişi için olur İnşallah diyor. Sonra diyor ki ister dua olsun, Allah'tan onun için bağışlanma dilemek olsun ya da farzları yerine getirmek olsun. Ve oruç da kardeşlerim buna dahildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen hadisinde buyuruyor ki Men mâte ve aleyhi siyamun sâme anhu veliyyuhu. Eğer kimin üzerinde oruç varsa velisi onun için oruç tutsun. Misal, kişinin Ramazan'dan kalma kaza borcu var. Kaza etmeye imkanı olduğu halde tutmadı. Kaza etmeye imkanı olduğu halde tutmadı. O an vefat etti diyelim. Vefat eden kişinin yerine oruç tutulur. Bu müstehaptır kardeşlerim. Farz değildir. Peki hadiste geçen veli kim? Şeyh İbn Useymin Eşşerhul Mumti adlı eserinde der ki, veliden kasıt varisleridir. Yani diyelim ki bir baba vefat etti, tutmaya kadir olduğu halde Ramazan'dan kalan kazayı tutmadı ve vefat etti. Bu ölen babanın oğlu var. İşte bu oğlu şeriatta ne sayılır kardeşlerim? Varis. Varis sayıldığı için, varisi olduğu için onun yerine oruç tutar. Şeyh Abdülaziz bin Baz ve Şeyh İbn Useymin derler ki eğer oruç tutmaya güç yettiremiyorsa o zaman vefat eden kişinin tutamadığı günler yerine fakir ya da miskin doyurulur.